Arkadaşlar Nmax 155 şanzıman yağı değişimi. Daha önce bir iki video atmıştım. Onlarda bir yanlış bilgilendirme yapmışım. Hemen kaldırdım zaten yüklediğim gibi. Şanzıman yağı değişiminde bakın arkadaşlar, Yamaha zaten burada gösteriyor. Bakın oil 100 milim. Yani 100 santimetre küp yazmış zaten buraya. Bu 2024, yani 21-24 arası olması lazım. Yeni kasalar. 2025'ten bahsetmiyorum. Yeni kasalar 100 milim alıyor. Eski kasalar 150 milim alıyor. Bunun hakkında video çekmek için bir araştırma yapmıştım. Yamaha'yı da aradım, aynı şekilde söyledim. Bazı ustalarımı da aradım, söyledim. Dediğim gibi eski kasa NMAX'lerde 150 milim, yeni kasa NMAX'lerde 100 milim. Zaten gösterdiğim gibi varyatör kapağının üzerinde zaten yazıyor kaç milim aldı. Şimdi şanzıman yağımızı değiştirmek basit. Onu göstereceğim şimdi size. Bakın arkadaşlar, üstte bir tapası var zaten burada, beyaz. Ben kuryelik yapıyorum, biraz kirleniyor motor çabuk. Şu tapamızı bir açalım. İçerisinde kir falan girmesin arkadaşlar. Çalışacağınız yer temiz olsun. Evet. Tapamızı açtık. Daha sonra şu altta gördüğümüz, bakın. Şu altta 12 lokmayla açabileceğimiz bir somun vidası var. Bunu şöyle açalım. Benim şanzıman yağım temiz ama size faydalı bir bilgi olsun diye paylaşıyorum. Değiştireceğim yağı. Ben 10.000'de bir değiştiriyorum. Siz servis kitapçığına bakarsınız zaten kaç binde bir değiştiğini. Ben kendim yaptığım için 10.000'de bir varyatör bakımı bile yapıyorum. Yağın süzülmesini bekleyin böyle. Yağ tamamen süzülsün. Daha sonra ben şöyle 100 milim ayırdım. Şöyle bir ölçek kabım var. Burada zaten 100 milim yazıyor. 100, 200, 300, 400 diye. 100 milim ben doldurdum. Bunun ucu da ince zaten, direkt rahat bir şekilde doldururum. Şöyle şanzıman yağı aldım Yamaha'dan. Bakın bunlarda da zaten şanzıman yağlarının ya da normal herhangi bir motor yağlarının üzerinde de ölçekleri yazar. Bakın burada 900 800 milim, 600 milim, 400 milim. Yani zaten şurada küçük çizgiler de var mesela 800, 700, 600, 100 milim doldurursunuz. Zaten burada görürsünüz. Yani buradan yapamazsanız da aynı şekilde bir ölçek kabı olur. Bundan da yaparsınız. Şanzıman yağımız döküldü. Şöyle biraz motoru kendinize doğru çekersiniz. Dibinde varsa o da gelir. Yoksa zaten gerek yok. Daha sonra tapamızı geri yerine sıkıyoruz. Tapa temiz olsun arkadaşlar. Kirli olmasın. Bunlar içeride kalacak.
Sıkarken bunları kesinlikle çok sert sıkmayın. Hafiften baktığınız zorlanıyor, tamam bırakın. Çünkü bunlar alüminyum malzemeden yapılıyormuş. Yani alüminyum, şimdi yanlış bilgi de vermeyeyim. Ben alüminyum diye biliyorum. Diş yerini yalama yaparsınız vesaire. Allah korusun, ondan sonra uğraş dur. Şimdi 100 milim yağımı ben buradan aktarıyorum. Çok dibi çekmene gerek yok.
Hadi herkesin öyle.
Yani hepsini. Tamam, ben 100 milim doldurdum arkadaşlar. Daha sonra tapamızı da zaten geri yerine sıkıyoruz. Plastiktir. Diş kaptırmamaya dikkat edin. Bazen çünkü zor oturabiliyor yuvasına. Evet. Biraz batırdık burayı. Oluyor böyle şeyler. Evet, şanzıman yağ işlemimiz bu kadar. Kendiniz yapın. Çok zor bir şey değil. Bir 12 anahtar olsa yeterli. Yani illaki lokma da olmasına gerek yok. Normal herhangi bir 12 anahtar da olsa yetiyor zaten. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan da haberdar olmak için zil butonundan işte ne diyorlar işte onu zili açın yani. Ona göre bildirimler gelsin, daha ne diyeyim yani şimdi. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.